Dilim varmıyor ama yakın bir tarihte iflas açıklamamız gerekebilir.
Neye ortak yapacaksın baba, borcumuza mı?
Tüccar değil, biz hekim arıyoruz Yelda. Anlıyor musun? Bugüne kadar hep hocalık yaptım. Elbet birilerinde hatırım vardır.
Hocam araçtan iki kişi çıkardık.
Ya bir insan kocasını hiç mi anlamaz?
Bir de gidip ameliyat edip hayatını kurtarmışsın kadının.
Ya hocamın hatırı bende çok büyük, bunu biliyorsun. Ama burayı öylece bırakamam ki.
Zeliş'i de alıp gelsen. İlik nakli için de herkes seferber ederiz.
Merak etmeyin, emir ellerdesiniz. Henüz hiçbir ameliyatın başarısı olmadı.
Şimdi birbirinize iyi bakın. Bakın, birbirinize bakın.
Ne zamandır birliktesiniz?
Seni kırmak istemiyorum. Ben boşanmak istiyorum.
Şu andan itibaren birbirini en çok görecek, birbirine en çok destek olacak kişilere bakmaktasınız. Bundan böyle aynı gemidesiniz.
Dilim varmıyor ama yakın bir tarihte iflas açıklamamız gerekebilir.
Neye ortak yapacaksın baba, borcumuza mı?
Tüccar değil, biz hekim arıyoruz Yelda. Anlıyor musun? Bugüne kadar hep hocalık yaptım. Elbet birilerinde hatırım vardır.
Hocam araçtan iki kişi çıkardık.
Ya bir insan kocasını hiç mi anlamaz?
Bir de gidip ameliyat edip hayatını kurtarmışsın kadının.
Ya hocamın hatırı bende çok büyük, bunu biliyorsun. Ama burayı öylece bırakamam ki.
Zeliş'i de alıp gelsen. İlik nakli için de herkes seferber ederiz.
Merak etmeyin, emir ellerdesiniz. Henüz hiçbir ameliyatın başarısı olmadı.
Şimdi birbirinize iyi bakın. Bakın, birbirinize bakın.
Ne zamandır birliktesiniz?
Seni kırmak istemiyorum. Ben boşanmak istiyorum.
Şu andan itibaren birbirini en çok görecek, birbirine en çok destek olacak kişilere bakmaktasınız.